Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlarım, bugün iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. 284. Yatırım şartsız deneme bonusu videomuzun birinci sitesi 200 TL, ikinci sitesi ise 100 TL yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Özellikle birinci sitemiz yepyeni bir site, ikinci sitemiz de çok az bilindik bir site arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan siteleri anlatmaya başlamak istiyorum. İlk sitemiz otomatik olarak bonus talep menüsünden talep edenlere 200 TL deneme bonusu veriyor. Birinci sitenin güncel adresi 255. Bu 200 TL'yi sadece Pragmatic Play'in oyunlarında kullanabiliyormuşsunuz. Farklı sağlayıcılara ya da farklı alanlara girerseniz de bakiyenizi siliyorlarmış arkadaşlar. Spin satın alımı da yasakmış. Buna dikkat etmenizi öneririm. Bakiyenizi 2K yaparsanız yatırım şartı olarak 200 TL çekebiliyormuşsunuz. Ancak şuna çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakiyeniz ilk olarak 2K'nın üzerine çıkar çıkmaz oyun oynamayı bırakmanız lazımmış. Yani örneğin diyelim ki bakiyeniz bir anda 3000 TL oldu. Siz o fazlalık olan 1K'yı oynayayım, zaman geçireyim derseniz daha sonra çekmek istediğinizde sizlere sorun yaratabilirler arkadaşlar. Çünkü kurallarda bu şekilde yazmışlar. Bonusu nasıl alacaksınız? Hızlıdan onu göstermek istiyorum. Ana sayfada hediye paketi tarzı bir şey var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Sonra kullanıcı adınız isteniyor. Onu yazıyorsunuz. Daha sonra karşınıza bonuslar çıkıyor. Oradan deneme bonusunu seçip talebinizi iletiyorsunuz. Sitenin adı Akulabet. Dostlarım, birkaç gündür videolarda beğeniyi hatırlatmadım. Siz kendiniz atın istedim. Ancak ben hatırlatma yapmayınca hiç kimse gerçekten hatırlamıyor ve beğenilerimiz çok düşüyor. Rica ederim beğeni atın arkadaşlar. Ben beğeni isteyince de bazı kişiler dilenciliğe başladın yine tarzı yorumlar yapıyor. Ne zamandan beri emeğinizin karşılığını istemek dilencilik oldu arkadaşlar. 9 aydır bir gün bile ara vermeden video atıyorum. Bayramda bile video atıyorum. Rica ederim bu emeğimi karşılıksız bırakmayın. Bir beğeni atın arkadaşlar. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere 100 TL deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunun herhangi bir yatırım ya da çevrim şartı yok arkadaşlar. İstediğiniz oyunu da oynayabiliyorsunuz. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş. Sadece bakiyenizi 2000 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da 250 TL yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. Bu sitemiz deneme bonusunu siteye mail atmanız halinde veriyor arkadaşlar. Yani canlı yardımdan istemenize gerek yok ya da bonus talep menüsü yok. Sadece mail atmanız lazım. Detaylı olarak anlatmam gerekirse önce siteye üye oluyorsunuz. Şu an sağ altta gösterdiğim görsele tıklayıp oradan sitenin mail adresini alıyorsunuz. Destek et diye başlayan bir mail adresleri var arkadaşlar. Sonrasında o mail adresine kendi hesabınıza kayıtlı olan mail adresinden mail yolluyorsunuz. Mailin içeriğinde de kullanıcı adınızı ve deneme bonusu istediğinizi yazmanız yeterli oluyor. Sitenin güncel adresi 251. Sadece 251 başta olacak şekilde aratmanız lazımmış. Bu arada mail attıktan sonra 2 saat içinde geri dönüş alacaksınız diyorlar arkadaşlar. Zaten mailinize cevap olarak yazıyorlarmış deneme bonusu aktarıldı ya da aktarılmadı diye. Oradan takip edersiniz. Dostlarım, sitenin adı da Bizim Bahis. Arkadaşlar, bu sitelere de kesinlikle referans değilim. Eğer gerçekten güvenebileceğiniz sitelere bakıyorsanız sol altta güvenilir siteleri anlattığım videomu bırakıyorum. O videomuzu izleyebilirsiniz. Oradaki siteler şu anda toplam 500 TL deneme bonusu veriyor. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bu sitelerde keyifli vakit geçirirsiniz. Hepinize bol şans derim.